Hadi bak. Abi nasıl bir şey ben anlamıyorum. Oyun bilgisayar mı zorlandı? Ne yaptı ne? Error verdi. Hata verdi. Oyun koptu.
Tamam.
Oyundan attı. Ondan sonra
İlk giren benim.
oyundan attı. Ondan sonra şey de yaptı. Yayın kapandı. Her şey kapandı. Bilgisayara bir şeyler oldu abi. Anlamadım ne olduğunu vallahi. Hiçbir fikrim yok. Bakalım şimdi. Yeniden yayına girdik. Yeniden açtık abi sıfırda. Nasıl bir şey ya? Nasıl saçmalık. Yeniden yapıştırın kardeşim like'ları o zaman. <laughs> Yapacak bir şey yok. Oluyor yani bu tarz sorunlar olabiliyor.
Yapıştıralım. Hadi ilk beğeni benden mi? Hadi ilk beğeni benden.
İlk değil lan. İkincisi, üçüncüsü senden. Hadi bakalım.
Yok. Ben attım, onlar sonra geldi.
Ver. Hazırı ver. Hazırı ver abicim hemencik. Bakın Ahmet Mehmet var mı?
Şey abi ben o konunun hakkında bir şey. Ben çıkıyorum.
Çıkıyor mu? Heh, tamam.
Allah'a emanet.
Tamam.
He.
Tamam hadi bak. Hadi görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz. Yarın oynar mıyız?
Tamam. Oğlum her gün buradayız işte be. Her gün buralardayız. Bakalım nasip kısmet yarına sağ hoş çıkarsak, yarına sağ hoş çıkabilirsek oynarız.
Tamam. Hadi Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet kardeşim. Sen de kendine iyi bak.
Aynen.
Hadi bakalım.
Bye.
Hadi. Evet. Evet. Kardeşim Ceza'nın mikrofonu yok. Sen bari konuş.
Evet.
Ceza'nın mikrofonu şey cızıltılı geliyor. O açmıyor şimdi. Bozuldu onun birkaç gündür şeyi mikrofonunda sorun var. Konuşmadan da olmuyor. Ceza. Bayram kardeşim. Info falan vererek yani şey yap. Bakın. Hadi bak.
I won my last match.
It is showtime.
Saçmalık başka bir şey değil ya. Yemin ederim saçmalık.
Abi hala mı kötü geliyor sesim?
Ha, şimdi güzel. Ne oldu? Düzeldi sesin. Sesin düzeldi kardeşim.
Nasıl ya?
Şimdi güzel. Şimdi iyi geliyor. Tamam konuş abi bak. Konuş. Konuşarak.
Tamam.
Çok hızlı atladılar.
Abi şurada bir tane burada.
Abi canıma bakın abi zaten be.
Yanımda abi. Önümde. Abi canı yok. Nasıl ya?
Canım yoktu. Benim canım yoktu. Benim canım yoktu. Arkadan darladılar da beni.
Ben direkt indiğim gibi öldüm ki.
Darladılar. Arkadan darladılar. Darladılar. Neyse yapacak bir şey yok. Devam.
Neyse.
Devam. Devam abi devam. Arkadan çok darladılar. O yüzden uçtum.
Nereye atlıyoruz?
Granus'a gidelim kardeşim. Granus sarı bölgeye oraya gidelim.
Tamam.
Aleyküm.
Aleykümselam.
Kim konuştu? Lan tüm mü açık benim?
Ben konuştum ama.
4 numara
4.
4 numara konuştu.
selam verdi de.
Ha, merhaba reis.
4 numara 4.
Merhaba reis, merhaba.
Telefon gözükmüyor merhaba. Ne haber? Timsah ne yapıyorsun?
Aşağıdan atladı. Yalnız herhalde.
Bak reis sen ne yapıyorsun? İyisin.
Aynı ya.
Aynı tas aynı ama.
Abi Emirhan nerede?
Emran çıktı. Çıktı.
Konuşmamak kötü be.
Senin sesin ne oldu oğlum? Nasıl düzeldi bu? Böyle anlamadım ben.
Ben de bilmiyorum ki.
Abi sese de oldu.
Bir konuşayım dedim. Güzeldi.
Geliyorum ben de.
Bot.
Tamam bot herhalde. Al sen al. Bot bot şurada.
4 numara gel.
Yayında mısın Timsah?
Aynen reis. Hadi gidelim adam arayalım.
Tamam.
Aşağıda ama bot galiba onlar.
Al abi sen.
Zaten bot.
Sese gidiyor.
Bunu da araç.
Dur ben mi sürüyorum dur.
Tamam gel.
Niye binemiyorum ben? Ben binemedim.
Ne yapayım?
O nasıl bir şey oğlum bana girdi.
Beni unuttunuz, beni unuttunuz.
Aha. Oha.
Beni almadınız.
Geliyorum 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 reis. Anlayamadık oğlum. Ses duyunca unutuyoruz her şeyi. Ama bot galiba bunlar ya. Bot bunlar ya.
Evet evet. Devam et abi. Heh, bu daha güzel.
Gel reis.
Ya.
Abi silah boş ama yapacak bir şey yok. Adamı arıyorum. Çekin otomatikleri.
Adam.
Adam.
Aa.
Bak.
Yedi birazcık ben.
Duruyorum burada abi.
Dur abi.
Kırmızılı oğlum birazcık vurdum kırmızılı.
Karşıda da adam vardı. Dikkat edin. Karşıda da adam vardı. Aynen oraya bir...
Ben bir
Bittiler abi. Bitti bitti.
Bir, iki tane
Tamam. Hadi.
Tabii ikisini de aldım.
Hı.
Ceza zehir gibi be.
Botmuş. Onu da aldım. He. Hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz bakalım. Devam ki. Devam ki. Aha para olmuş. Tamam abi. Bir eklenti almam lazım şimdi.
Araba.
Tamam mıyız hepimiz? Hadi.
Alırız.
Arabaya koyayım mı para var? 9.
Tamam, sıkıntı yok.
Arabaya bıraktım mı?
Benzin az olmazsa değiştiririz. Abi yalnız bir dakika şuraya bir kompansatör dikey mikey bir şey alacağım. Silahım bomboş. Silah bomboş abi.
Ben de bir üç.
Al abi para atayım.
Oo, iyi olur kardeşim, iyi olur. Tamam. Hadi bak. Abi benim temin oyun niye attı ben hiç anlamıyorum ya.
Geleyim.
Bak ceza az önce Bayram kardeşim. Oyundan attı. Bilgisayarda bir şeyler oldu ya. Oyundan attı.
Gördüm gördüm.
Kapandı. Komple bilgisayar error verdi.
Bende de çok oluyor. Çok atıyor oyundan beni.
Yok o bende olmuyordu ama ne bileyim ben niye böyle oldu anlamadım. Arka planda çok çalışan şey var.
Bu aralar oyunda çok atıyor ya.
Aa çok atıyor. Bu sadece bizde değil ya. Bu genelinde var.
Evet, çok atıyor bu aralar.
Emülatörün genelinde var.
Abi drop'a gitsene.
Drop'a gidiyorum zaten.
Bir kişi var.
İki kişi var.
İki.
Benzin bitti abi. Benzin bitti. Benzin bitti. Lanet olsun. Baygına mı sıktım ben lan? Ben baygına mı sıktım? Yerde yatana mı sıktım anlamadım.
Evet evet. Baygına sıktım baygın. Bir kişi daha var ama.
Orada mı reis? Orada mı?
Ha sen şurada. Yok tamam burası.
Marked an airdrop.
Bak gene iki oldu.
4-6 kişiyiz. 2 oldu. Kim bilir nerede şimdi?
Marked a location.
Yukarıda bu botlar var yukarıda.
Ahmet nerede abi?
Ahmet'le beraber başladık. Ahmet'in internet koptu Bayram kardeşim. Ondan sonra
Adam.
Watch out!
Nerede adam?
Attım konum.
tamam.
Watch out!
Şurada.
Bende hiçbir scope map da yok ona göre. Dikkat et.
Boss herhalde. Bir gideyim de.
Dikkat et.
Tamam.
Dipteler mi?
Neredesin?
Dipteler. Nerede olacak? Çatı kuşu.
Evet.
Hepsi çatı kuşu.
Bak. Tarafa doğru bir baktım.
Watch out!
Tarafta.
Aa, çatıda evet.
Watch out! Watch out!
Solda da var.
Marked a location.
Şurada da var.
Tamam dikkat edin abi.
Watch out!
Şuraya girdi. Bir tane şu arkada var abi.
Watch out!
Bu da olsun da ben şu kırmızı çatıya uçacağım.
Girelim abi ufaktan bir. Sağ tarafa nereye? Sağ tarafa oynayalım o zaman.
5, 4. <clears throat> Ben şuraya çıkacağım.
Marked a location.
Sen oraya geç. Tamam reis sen oraya geç.
1.
Bunu aldım.
Abi pusmayın lan. Lan oyun oynama bilmiyorsanız oynamayın ya. Yemin ederim var ya hepsi pusmuş abi ya.
Watch out!
Aa, nasıl ya? 4 numara canı bir. Pusuyor. Can basıyor şu an.
Oyun dondu benim.
Bastı ki can.
Numara sizin oraya birisi uçtu.
Şurada bir tanesi. Evin öbür tarafında. Tamam kardeşim.
Of ya.
Güzel. Can basabilirsek. O pustu oraya. Abi o şeyden pustu.
Tutayım çünkü oyun donuyor. Adamı vuramam. Bomba geldi.
Neyse. Geldi, soldan geldi abi.
Dur. Soldan mı? Dur.
Bir 90'ı var abi, dikkat et.
Dönemiyorum.
Tamam aldım. Tamam. Bir can bastırmıyorlar ya.
Öldüm mü? Ne oldu? Hiçbir şey bilmiyorum ki.
Öldü öldü öldü.
Dondu kaldı.
Direkt öldü. Direkt öldü.
Tamam. Canım sıfır kalmış.
2 numara sen çok donuyorsun bu arada.
Ay, bayağı donuyor şu an anlamıyorum. Can basabilirsem de.
Abi beni bir kurtarır mısın?
Gidiyorum abi. Bak ses var kardeşim orada ses.
Dur ben seni çağırmaya gideyim bir.
Tamam ben geldim oraya da oraya dikkat et, ses vardı orada. Ayak sesi aldım orada. Uçarken.
I'm recalling a teammate.
Benim loot almamıştır inşallah bak.
Thanks.
Aa, ayak sesi geliyor bana. Bana doğru
Dikkat edin abi.
Geliyor.
Alan var, alan geliyor.
geliyor herhalde adam. Bot galiba adam. Emin değilim.
Vallahi bilmiyorum, ben uçarken duydum sesi.
Evet evet.
Kaçamıyorum ben. Öldürecek.
Geliyorum. Ne tarafta ses? Bir infom var mı?
Aa dur
Aldım aldım.
Aldın mı?
Bot da aldım.
buldum.
Tamam.
Ben herhalde bu turdan sonra oyunu kapat aç yapayım çünkü çok donmaya başladı.
Tamam kardeşim. Tamam, sıkıntı yok.
Adam
Watch out!
Hadi.
bitti.
We are number one. We are number one.
Oo, tamam.
Elinize sağlık abiciğim.
Çok basit bitti ya bu.
Çok basit bitti aynen.
Eyvallah sizin ha.
Adam çıkmadı veya adam çıkmadı. Bot çıktı daha çok. Adam çıksa da pusucu çıktı adamlardan.
Aynen. Çatışamadık.
<clears throat> Ne yazmış?
Kardeşim sen bir şey yap istersen. Gir çık yapacaksan. Bir gir çık yap bir kardeşim, bekliyorum seni. Mikrofon kapalı şu anda.
Abi sesim nasıl?
İyi iyi, şu anda iyi. Hiç elleme, bir şey bozma. Sakın bozma.
Tamam.
Sakın boz, hiç elleme. Bir şey elleme abi. Verzo abi cenazeden dolayı gelemiyorum, kusura bakma demiş. Yok be kardeşim. Bizim bu Verzo şey değil mi? Lawyer X değil mi? Lawyer X mi oluyor?
Evet evet.
Kardeşim başın sağ olsun diyelim. Allah şifalar versin inşallah buradan. Yazalım kardeşimize. Dünya böyle abi, ölümlü dünya yani, yapacak bir şey yok.
Sağ olsun.
Dostum ses geliyor mu? Bir oyunu aç kapat yap istersen kardeşim. İsmini de unuttum ki şimdi kardeşimin. Vallahi ismini unuttum şimdi. Sesim geliyor mu sesim? Ses ses ses. Eyvallah abi.
Ses var abi.
Teşekkür ederim demiş. Tamam. Tamam. Oyun her zaman olur kardeşim. Bayrak sıkıntı yok kardeşim. Neydi kardeşimin adı? İsmail miydi? Neydi? Unuttum ki şimdi. Şimdi öbür chatte yazıyordu da şimdi bu yeniden açtık ya yayını. Kardeşim bir gir çık yap istersen sen bir oyunda. Bekleyelim seni. Ben çıkarayım kardeşimi. Bir gir çık yapsın. Dur bak.
Tamam biz de bir el atalım ya.
Tamam dur bir dakika dur. Tamam. Tamam biz bir el atalım. Sen de Allah'a emanet ol kardeşim benim. Eyvallah sağ olasın.
Abi ben de artık bu aralar pek sık giremeyeceğim PUBG'ye.
Kardeşim dersler önemli olan dersler. No book.
Ya, LGS sınavı işte.
Ben way demiş. Way. No way. Az önceki kardeşimiz. Az önceki oynayan kardeşimiz. Dur bakalım. Çağıralım.
Bu arada iki kardeşimiz daha abone olmuş. Teşekkür ediyoruz kendilerine. <clears throat>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam reis, hoş geldin. Nasılsın, iyisin?
Aleykümselam.
Ya Allah şükür ya.
Ne yapalım reis? Reis sende de var mı yayıncılık mayıncılık? Öyle bir tip var sende. Zaten EST Gaming yazıyor ya.
Ha ya ben şeydeydim ya sen söyle.
Hani bir de TikTok'ta mısın?
TikTok'ta evet. Bak Nimo TV, Nimo'da ben yayın
Nimo TV ama şu anda bitti ya o Nimo TV şu anda benim bildiğim <clears throat> bitti.
yapıyorum.
Bitmedi mi?
Ya tekrar açıldı da ben bıraktım.
Ha.
Yapan var ya. Benim ajansım da vardı.
Sağlam bir ekibin olması lazım reis. İsim neydi bu arada?
Erdi.
Erdi. Nerelisin? Erdi bizim taraflarda da çok var bu isim.
Van.
Efendim?
Van.
Van. Ha, maşallah. Türkiye'nin öbür ucu.
<laughs> Ama şu an İstanbul'dayım ya.
Yaş kaç reis? Yaş kaç?
25. 25.
Abi eşleşmeyi açtım.
Ha, dur çıkalım şurada. Dur çıkalım. Tamam. Hadi bak devam ediyoruz. Abi ben gelemeyeceğim. Yarın gel.
Zaten
Tamam kardeşim. Ha Yiğit kardeşim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yarın takılırız. Eyvallah. Her gün yapıyoruz zaten yayın. Takılıyoruz öyle. Arkadaşlarımız, kardeşlerimiz de. İyi bugün Ghost yok bari.
Şu LGS sınavından iyi bir puan alayım da.
Reis takımın var mı? Belli bir oynadın. <clears throat> Oynadın devamlı takımın var mı?
var var.
O zaman iyi abi. O zaman yayın da yaparsın. Her şey yaparsın. Çünkü devamlı bildiğim bir arkadaşın, kardeşin, ahbabın olacak abi. Hadi bak.
Gerizekalı. 24. Fazla fazla yok.
Reis uçağı aldılar senden.
Sıkıntı değil ya, bunlar daha zaten daha yeni görüyorum.
Yok ben bu ismi biliyorum. Bazen denk geliyor.
Hı.
Hadi.
Rütbesi de ben ilk defa görüyorum bu adamı.
Atla abi.
<clears throat>
Nasıl? Rütbe sizde?
Rütbesi de dedim ilk defa gördüm.
Ya. Ben gördüm daha önce ya. Ben gördüm.
Adam aldı. Bilmiyorum. Bunu da aldım. Bunu da aldım.
Ver abi şu silahı. Ver abi, ver ver ver.
Aa.
Geliyoruz reis, geliyoruz. Biz de geliyoruz abi.
Geldik abi.
Adam var abi orada daha başka şey.
Enemies ahead.
Aynen. Aynen.
Marked a location.
Şurada.
Help! Watch out!
Ha şurada da var.
Marked a location. Help!
Ah! Abi pusmayın o kadar ya.
Yapma be.
Vallahi pusmayın bana kardeşim. Çok pusuyorlar abi. Rütbesiz de pusulur mu abi? Rütbesiz de oyun oynuyorsan tamam mı? Yani fightlarsın ya abi.
Rushlayacağım.
Fightlaman lazım abi. Oyunu keyfini, zevkini al ya oyunun.
Power mı?
Ne?
Sırf bu yüzden reis rütbeli oyunu oynamıyorum bak. Rütbeli de nasıl biliyor musun abi? Adamlar var ya sanki Türkiye Cumhuriyeti, tamam mı? Adamlara sanki bir ödül vermiş. Memlekete ödül vermiş. Oyun burası da kaynıyor. Sanki bir ödül vermişler sanki.
Çatı gördüm.
Watch out!
Adam buradaymış.
Help!
Adam üstüne atladı. Uçak sahibi. Abi kişi daha atladı orada.
Watch out!
Bir kişi daha atladı. Abi ne oluyor? 3 numara abi sağ tarafta sağ. Adam seni görüyor.
Tamam. Tertemiz tutar. 3. Hadi.
Watch out!
Buraya da biri geldi.
Tamam reis.
Abi sol yap. 3 numara abi.
Cam basıyorum. Bir cam basıyorum reis.
Sol yap biraz.
Bir cam basıyorum. Dikkat et. Oğlum bassana lan. Bas lan. Aa yukarı. Yukarı mı çıkmış bu be?
Evet abi yukarıda. 3 numara abi onu anlatacaktım mı işte gitmiş.
Tamam dur. Ben şimdi şey yapacağım size.
Oo.
Aldım etmeyelim abi sizi.
Tamam.
Araç yok mu burada ya? 43 saniye çok be. Aha adam indi. Nasıl vuramadım ya? Bak lan bu ya. Ulan bu kadar tutulmaz ki be ya. Vallahi billahi bu kadar tutulmaz. Sesim geliyor mu Bayram kardeşim?
Geliyor abi geliyor. <clears throat> Seni izliyorum.
Oyun attı abi demiş. <laughs> Tamam. Tamam reis. Aa. Of of. Tamam reis. Şey yaparız şimdi. Oluyor zaten bu emülatör böyle abi. Emülatör böyle abi. Boktan bir şey yani. Düzeltmediler şu emülatörü bir türlü.
Abi ben çıkıyorum. Bir tane arkadaşla vs atıp yatacağım.
Tamam. Tamam. Tamam kardeşim. Tamam oldu. Görüşürüz. Tamam hadi bakalım. Görüşürüz. Allah'a emanet. Ben de yayını kapatırım zaten artık yeter bu kadar.